yirmi yedinci günümüzdeyiz. Buradaki ayetlerden farklı olarak YouTube topluluk sekmesinden ve bu internet adresinden diğer çalışmalarımıza takip ederseniz seviniriz. Bugün çalışacağımız ayet ikinci surenin on ikinci ayeti. Ancak ekranda görmüş olduğunuz diğer ayetler üzerinde de şöyle bir göz gezdireceğiz. yirmi yedi, yirmi yedinci gündeki ayetimiz Ela diye başlıyor. Bu eğer iki ihtimal var. Başka da seçenek yok. Ela'dan sonra fiil geliyorsa demek ki burada bir soru var. Olumsuz soru var. Yani gitmiyor musunuz, gelmiyor musunuz, oturmuyor musunuz, yemiyor musunuz vesaire gibi bir soru olacak. Ancak birinci seçenek bu. İkinci seçenek, eğer ela'dan sonra fiil yoksa o zaman iyi bilin ki, dikkat edin ki anlamlarına geliyor. Ela innehum şüphesiz, inne şüphesiz onlar. İyi bilin ki şüphesiz onlar. Tekrar bakın onlar üzerine vurgu var. Humul mufsidune velakin la yeş'urun. Fakat farkında değillerdir derken baştaki y'yi ve sondaki vav'unu atınca ortadaki üç harfe bakınca şeara ne olabilir bu? Şiir olabilir. Şair olabilir. Başka ne olabilir? Şuur olabilir. Zaten farkında değillerdir derken de şuurunda değillerdir. Ela innehum humul mufsidune velakin fakat la yeş'urun fakat şuurunda değillerdir, farkında değillerdir. Kelimeye baktığımız zaman fesede, buraya baktığımız vakit buradaki üç e, harfe F S D'ye bozuldu anlamında bir harf ekleniyor. Bozdu anlamına göre ancak bu emir de değil. Harf eklenerek elde edilmiş fiil, ancak bunlara bana benim düşüncem yani kitaplarda hep ilk başlarda oluyor ama biraz, biraz epey bir yol aldıktan sonra Kur'an-ı Kerim'de bana kalırsa ondan sonra çalışmak lazım. Mufsidun bozan, mufsidune bozguncular. Ela innehum humul mufsidune velakin la yeş'urun. Birkaç sefer tekrar etsek öyle tahmin ediyorum ki burada da üzerinde işaretler olmadan da okuyabiliriz. Ortada burada ne vardı? Lakin ve lakin vardı. Şimdi başka bir ayette ilk önce bu kırmızıyla göstermiş olduğumuz yere ekseruhum'a bakalım. Şimdi buradaki burada kurdela eğer başında velakin olmuş olsaydı, eğer velakine bakacak olsaydık, hı, buraya velakin yazalım. Şimdi bakın arattığımızda toplam bu şekilde on üç tane geldi. on üç taneden bu bir tanesi Maide suresinin yüz üçüncü ayetinde velakinle Ekseruhum bunlar birbirlerinden farklı yerde. Ancak eğer ikisi beraber gelecek olursa o zaman ve lakin bu ra'nın üzerini üst tek çizgi yapacak, belirtme hali olmuş oluyor. Ve lakin ekserahum olmuş olacak. Çokları, onların çokları. Bakın hep bu diğer ayetlerde geçiyor. Siz tek tek bakabilirsiniz. Bunların hepsinde ve lakinden dolayı ra'nın üzeri üst tek çizgi olacak. Onların çokları anlamında. Ekseruhum olduğu zaman çokları. Böyle siz bakabilirsiniz. Gelelim. Evet. Diğer kısma bakacak olursak se'ele sordu. Se'elte sen sordun. Mâzâ se'elte ne sordun gibi örnek cümleler olabilir. Se'elte, se'eltehum onlara sordun. Ve le in ve le in se'eltehum onlara sorduğunda men halaka semavati vel ard, daha evvel de bu, bu şekilde başlayan ayeti görmüştük. Kim yarattı? Yeri ve gökleri kim yarattı diye soracak olur, soracak olursan Gale dedi, yekulu diyor. İşte bakın burada farklı bir durum var. Yekulu ne derken e, L ve N geliyor. Buradaki L ve N e, burada kuvvetlendirme, belirtme hali oluyor. Yani Allah derken öyle Allah diye değil de aşkla şevkle böyle bağıra çağıra tabii ki Allah derken böyle bir e, vurgu yaparak gösteriliyor. Diğer ayetlere bakabilirsiniz. Allahu Teala bu tip insanlardan bizleri bizlere sakının diyor. Yani bunlara Allah diyorlar demesine de Allah derken böyle aynı zamanda aşkla şevkle Allah derken bizleri de kandırmaya çalışıyorlar. Kul de kulil hamdu lillahi Allah içindir. Bel ekseruhum, bakın burada kurdela lakin yok. Çoklar la ya'lemun. Fakat çokları bilmezler. Bu ayetimizde ise daha evvel yine gördüğümüzü hatırlıyorum. Kurdela, elif lam, alt çizgi tamamıyla kurala uyuyor. Ulaike hizbu şeytan derken işte onlar şeytanın tarafında olanlardır şeklinde almışlar. İşte onlar, onlar yani onlar ne? Şeytanın taraftarlarıdır. Yani burası isim tamlaması ama aynı zamanda özne. Yani ne gibi öğretmenler, öğrenciler, doktorlar der gibi burası kendi halinde özne. Öyle bir herhangi bir belirtme hali yok. Daha doğrusu isim tamlaması ile ilgili örnek verecek olursak işte öğretmenlerin kitapları, öğrencilerin defterleri şeklinde herhangi bir, bir belirtme hali yok. Ela inne hizbe şeytani derken işte burada bir belirtme hali var. İnneden dolayı üst çizgi oluyor. İşte e, dikkat edin, şeytanın tarafında olanlar diye almışlar. Bunu nasıl tam modomot çevirmek istersek şeytanın taraftarları, orada onu belirtme hali olarak görmemiz gerekiyor. Yani ikisinin arasında bir fark var burada. Bu farkı görebilmek son derece önemli.
İnne şeytane, şüphesiz şeytan, lekum sizin için aduvun düşmandır. Şimdi burada yine ehaze fiili var. Ehaze fiili bir şeyi almak. Ancak kelime olarak almak, ancak e, burada düşman olarak tanıyın derken ya da e, bir sonraki ayette e, onlar e, buzağı tanrı edildiler derken yine ehaze fiilini göreceğiz. İnne şeytane lekum aduvun fettehizuhu, onu tanıyın şeklinde almışlar. Aduven, size düşman olarak alın. İnnemâ yed'u, bu çok önemli bir fiil aslında, çok fazla ayette geçiyor. Hizbahu, o o çağırıyor kimi? Taraftarlarını, onun taraftarlarını. Kâne fiili yine önemli fiil, kâne olmak fiili. Yekûnu, li yekûnu olmaları için min eshabi sair, ateşin, alevli ateşe girecek kimselerden olmaya çağırır diyor. Bu ayet son derece önemli. E, pardon, fiil çok fazla ayette geçiyor. Ehaze fiilinin farklı anlamına geldiğini burada e, tanımak diye almışlar. Almak, aslında almak ama ilah edinmek derken de yine o şekilde geçtiğini göreceğiz diğer ayetlerde. Lehu onundur ve lehu ma sekene. Eyne sekente, nerede oturdun? Eyne teskunu, nerede oturuyorsun, nerede ikamet ediyorsun derken <clears throat> lehu onundur ma sekene, ne varsa e, fil leyli ve neher, gecede ve gündüzde ne varsa onundur. Ve huve semi'ul alim, o hakkıyla iştendir, hakkıyla bilendir. Vaade vaat etti. Burada vaadna derken sözleşmiştik ve izhani o zamanlar vaadna Musa, Musa ile sözleşmiştik şeklinde e, alınmış meale. Vaat etmek, vaatleş, vaatleşmiştik, anlaşmıştık Musa ile erbaine leyleten kırk gece. Sümme tehastumul icle, icleyi yani buzayı, bakın Tanrı ediniz derken yine siz Tanrı ediniz, tum. Siz Tanrı ediniz derken yine ehaze fiilin çekimini görüyoruz. Min ba'dihi, bundan sonra ve entum zalimun, siz zalimlersiniz. Evet, burayı kendiniz aratırsanız ve leallekum ve lakin ve lakin ekserahum derken e, aratıp kendinize görürseniz son derece güzel olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle her şey gönlünüzce olsun.